Uyandın mı?
Ne istiyorsun?
Kahvaltı getirdim. Gariban çayıdır ama lezzetlidir. Bütün gece uyumadın. Ne zaman baksam odanın ışığı yanıyordu. Vur kafayı akşama kadar uyu. Benim gelenim gidenim yoktur. Burada senin kılına bile dokunamazlar. Ocak yanıyor, sonra söndürürsün. Hoşça kal.
Ne biliyorsun İstanbul'da olduğunu?
Bingöl'den İstanbul otobüsüne binmiş.
Kim söyledi?
Minibüs şoförü Kemal söyledi.
O nankör, o çak için elini kanlamaya değer mi hiç?
Mecburum. Namus belasına. Bulup öldürmeye mecburum.
Bir yere bırakmam seni, gidemezsin.
Bu utancı her gün yaşayamam.
Evlatlarını, beni düşün. En az on beş yirmi yıl verirler sana. Yazık olur, hapiste çürürsün. Bu zavallı çocuklarla ben ne yaparız sonra ha? Ne yaparız? Nasıl yaşarız? Neler gelmez başımıza, neler?
Yeter! Söylenme artık ulan! Çıldırtma beni, yeter!
Oo Ferdi evladım, hoş geldin.
Hoş bulduk Kamil baba, hoş bulduk.
Çok iyi görünüyorsun. Ee, nasılsın bakalım?
Bildiğin gibi baba, çalışıp duruyoruz işte. Hoş geldim ama boş gelmedim. Al, tam dört yüz bin.
Oğlum, senedini ver Ferdi'nin. Tamam. Kaldı üç tane. Onları da ödedin mi, araba senin demektir.
Ödeyeceğim evvelallah.
Sonra da bir kız bulacağım sana. Hem güzel hem de helal süt emmiş bir kız bulacağım elbet.
Ee, hiç de fena olmaz. Yalnızlık canıma tak dedi.
Ee, seni seni.
Hadi, hayırlı işler baba.
<laughs> Sağ ol sana da.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Arayan var mı baba?
Yo, kimse aramadı.
He. Hadi hayırlı işler. Ne haber Remzi?
Burhan aradı. Yeni doğan çocuğunu kutlayacağız. Akşama Semih'in meyhanesindeyiz.
Ah, gelemem be Remzi. Geç vakte kadar çalışacağım. Borç ödüyoruz oğlum. Kolay mı? Hani eli boşta gidilmez değil mi ya?
Haklısın.
Ferdi, köfte vereyim mi yavrum?
Yok baba sağ ol. Az önce kuru fasulye pilav yedim. Biliyor musun, gece Beyoğlu'nda dansöz kız bindi arabama. Baktım, e, baktım iki adam kovalıyor. Puh, bastım gaza, tutma beni.
Aa, sonra ne oldu?
Ee, gidecek yeri yoktu, eve götürdüm.
Neden kaçıyormuş?
Anlatmadı. Evde şimdi. Gider mi kalır mı bilmiyorum. Başındaki derdi bile sormadım.
Allah Allah!
Pavyon gülüdür bunlar. Hayır gelmez. Sabah yolcu etsen iyi olurdu.
Hemen günahını alma bakalım Tahsin Baba.
Sen beni dinle, başına dert açmadan postala gitsin.
Doğru.
Affedersiniz. otuz dört T C J elli dört taksi plakalı Şahin otomobil kimin üstüne kayıtlı öğrenebilir miyiz?
Tabii, bakayım. Buyur.
Sağ ol.
Kaldır üstümdeki kara bulutları, kaldır. Kaldır üstümdeki kara bulutları, kaldır. Zaten benim gözyaşlarım yağmur olmuş, ıslanmışım, ben bu aşktan usanmışım. Allah'ım sen bilirsin. Kesilsin yağmurun, rüzgarın sesi, kalmadı gönlümün bitti neşesi. Kesilsin yağmurun, rüzgarın sesi, kalmadı gönlümün bitti neşesi. Dolsun yüreğime aşkın güneşi, üşüyorum içim titrer, bu çileler bitsin yeter, ayrılık ölümden beter. Gönüllerin nuru sensin, sevenlere çare sensin, güldür garipler sevinsin. Allah'ım sen bilirsin. Üşüyorum içim titrer, bu çileler bitsin yeter, ayrılık ölümden beter. Gönüllerin nuru sensin, sevenlere çare sensin, güldür garipler sevinsin. Allah'ım sen bilirsin.